Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Arkadaşlar bugüne kadar yurt dışı öğretmenlikle ilgili yazılı sınavlar sürecinde ve bunun dışında mülakatlarla ilgili de paylaşımlar yapmaya çalıştık. Bugün sizinle kısa bir önce hepinize bir başarılar dilemek istiyorum arkadaşlar. İnşallah yarından itibaren mülakatlarımız başlıyor. 11 ile 27'si arasında inşallah bir mülakat süreci olacak. Bütün arkadaşlarımızın şimdiden mülakatlarında başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah herkesin gönlüne göre hayırlısı, en güzeli tecelli eder. Bazen biz çok güzel olsun diye düşünüyoruz. Şöyle olsun, böyle olsun diye düşünüyoruz. Tam tersi de çıkabiliyor. Hazreti Allah hepsinin en güzelini, en iyisini biliyor. O yüzden inşallah en güzeli, en iyisi bizim için tecelli eder. İkinci olarak da arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Daha doğrusu hepimizin faydasına olacak bir durum. Yani bundan sonra, bugünden itibaren yurt dışı sınavlarına girecek olan arkadaşlar, sınavlardan sonra başarılı olup mülakat sürecine kalacak olacak arkadaşlar için kalıcı bir çalışma olması için bunu yapıyoruz. Arkadaşlar burada topluluk kısmını da paylaştım. Ekran görüntüsünü de şu anda aktarıyorum size. Topluluk kısmını açtığınızda burada arkadaşlar uzun uzadıya bir açıklama da yaptım. Bir form var. Kısa bir form arkadaşlar. Bu formu mülakatlardan sonra, mülakattan çıktıktan sonra doldurabilirseniz çok memnun oluruz arkadaşlar. Bunların tamamını ayın 27'sinden sonra derleyip bu formdan da kısaca bahsedeyim. Ayın 27'sinden sonra derleyip açık şekilde arkadaşlar bütün gruplardan paylaşmayı düşünüyorum. Tabii inşallah fazlaca katılım olur da yaptığımız çalışmaya da değer arkadaşlar. Bu form ne peki? Bir makale veya yüksek lisans tezi falan değil arkadaşlar. Kısaca girebileceğiniz bir form. Adınız ve soyadınızın baş harflerini kısaca yazabilir misiniz diye sorduk arkadaşlar. İsterseniz bunları da nokta koyup geçebilirsiniz. Mülakat tarihiniz, hangi tarihte girdiyseniz, hangi komisyonda girdiniz? Birinci komisyon, ikinci komisyon. Zarftan çıkan birinci sorunuzu yazabilir misiniz? İkinci soru ve üçüncü soru. Bunun dışında zarf dışı sorularınızı yazabilir misiniz? Yazmak istemiyorsanız arkadaşlar bu kısımlara nokta koyuyorsunuz. Mesela burada zarf dışı sorular derken yaptığımız mülakatlar vardı, söyleşiler vardı daha doğrusu. Bugüne kadar 15'e yakın bir ülke grubundaki öğretmenlerimizle görüşmeler yapmıştık. Onların söylediği kendinizi tanıtır mısınız? Niçin gitmek istiyorsunuz? Sizi neden gönderelim? Sizi diğerlerinden farklı kılan ne gibi sorular sorulduysa size yöneltildiyse bununla ilgili siz neler söylediniz? Paylaşmak isterseniz arkadaşlar bunlardan bahsedebilir misiniz? Dedik. Son olarak da arkadaşlar mülakatla ilgili izlenimleriniz ve paylaşmak istedikleriniz. Olumlu mu geçti, olumsuz mu geçti? Mülakatınız nasıl geçti? Enstrüman götürdüyseniz işte Bazen bu çokça sorulan sorulardan bir tanesiydi görüşmeler esnasında. Orada performans gösterme durumunuz oldu mu mesela? Veya işte ne bileyim hazırladığınız belge, bilgi, dosyalar götüreceğiz. Kimileri hazırladı, kimileri de hazırlamadan gidiyorum ben diyor. Dosya götüren arkadaşlarımız dosyaları incelendi mi? Veya işte onun içerisinden ne soruldu daha çok? Halk oyunları performans gösterme süreniz oldu mu? Veya bununla ilgili ne konuşuldu? Yani bunları kısaca arkadaşlar, yüksek lisans veya doktora teziniz varsa, makaleleriniz, yaptığınız yayınlar, tiyatro gibi önemli çalışmalarınız olduysa bunlarla ilgili neler konuşuldu ve son olarak yabancı dilde konuşma yaptırdılar mı? Çünkü biliyorsunuz bazı arkadaşlarımız yabancı dille alım yapan ülkeler grubuna gidiyorlar. Onlarla ilgili orada görüşme yapıldı mı, konuşma yapıldı mı, size soru soruldu mu o dilde? Bununla ilgili de paylaşımlarınızı yaparsanız arkadaşlar çok güzel olur. Tabii paylaşmak istemiyorsanız, sadece zarf sorularını yazmak istiyorsanız diğerlerine nokta koyup geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunların tamamını ayın 27'sinden sonra derleyip gruplardan paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu linki hem Facebook gruplarından, diğer gruplardan ulaştırabildiklerinize de ulaştırırsanız arkadaşlar veya WhatsApp, Telegram gruplarını, sizin dahil olduğunuz küçük gruplar da olabilir. Çokça güzel olur, faydalı olur diye düşünüyorum. İnşallah her şey gönlünüze göre olur arkadaşlar. Sınavlar, mülakatlar, sınavlar sürecini başarılı bir şekilde geçtik. Mülakatlar sürecinde de inşallah hepimizin temenni ettiği şekliyle güzel bir şekilde bu sonuçlanır. Ve sonucunda da arkadaşlar hedeflerimize bir bir ulaşırız diyorum. En güzel günler sizin olsun. Bugünden itibaren, yarından itibaren mülakata girecek bütün arkadaşlara canı gönülden başarılar diliyorum. Kendi rakiplerim de varsa, izliyorlarsa eğer onlara da diliyorum arkadaşlar. İnşallah hak eden arkadaşlar en güzel, en iyi şekilde görevlerini ifa etmek için görevlerine giderler diyorum. İyi günler, iyi çalışmalar, kolay gelsin.